Evet, bu gördüğünüz sinir sisteminin parasempatik, otomatik çalışan sinir sisteminin bir türü. 12 çeşit sinirden en önemlisi. Ağ gibi bütün vücudu kaplar. Hem iç organları hem dış organları. Midenin çalışması, kalbin çalışması, karaciğer, pankreas, dalak, böbrek, bütün organlarda bilgi, belge her şeyi beyne iletir. Vagus. Şimdi vagus sakinleştirici, parasempatik sinir sistemi içerisinde. Bu sinir sisteminde zafiyet olursa birçok sorun ortaya çıkar. Kabızlık, endişe, kaygı, eklemlerde iltihaplanma, otoimmün hastalıklar, yutkunma güçlüğü, çift kutuplu rahatsızlık, sindirim rahatsızlıkları, migren, obezite, ses kısılması, sara, kalp atışında nefes almada anormallik vesaire vesaire. Dünyada birçok uzman bununla ilgili çalışmalar yapıyor. Efendim Hindu Singh yani guru, akıl hocaları Hintlilerin Sang Guru bununla ilgili tavsiyeleri var. Çin'de Shin Ji Juni Li denen master yani bu işin uzmanı. Bu da çi enerjisi nasıl harekete geçirilir onunla ilgili bilgiler veriyor. Yani hepsi Türkiye'de de Özlem Hanım, Özlem Özsoylar güzel bilgiler veriyor Vagos'la ilgili. Didem Çiloğlu vesaire. Yani Türkiye'de de artık bu konuda uzmanlaşmış güzel bilgiler veren insanlar var. Neden önemli? Neden ben Vagus'tan bahsediyorum? 6 ay önce bizim eleman yemek yapıyor. Dedim ki bozuk, küflü, salça kokusu var. Bu ne biçim yemek yiyen diğer arkadaşlar dediler ki ya salça yok bu yemekte. Aa, nasıl olur? Bana niye bozuk salça kokusu geliyor? Aa, sende bir anormallik var. Anormallik, ha, o zaman bende long covid var. Long covid. Fark etmiyor. Teşhis edilemiyor. Araştırmaya başladım 6 ay önceden. Bizim bir tanıdık arkadaş tansiyonu yükselmiş. Halsiz, dermansız, yorgun, bitkin, hiçbir şey yapamıyor evde. O doktor, bu doktor, şu doktor Osman Bey 300 bin lira harcadım diyor. Gitmediği doktor uzmanı <laughs> kalmamış. En sonunda hem tansiyon hapı yazmışlar hem depresyondasın, paniksin diye antidepresan yazmışlar. Bu da uzmanla, işin uzmanına gideyim diye Türkiye'nin en meşhur doktoruna gitmiş. Nöroloji, psikiyatri uzmanı. Demiş ki sen de tansiyonun sebebi de, halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinin sebebi de, dengesiz davranışların sebebi de long covid'tir demiş. Kendiliğinden zamanla geçer, doğru beslen. Başka çözüm yok mu? Yok. Bir bu adam bile bilmiş. Şimdi long covid vagusu ne yapıyor? Bloke ediyor. Hangi noktasından giriyorsa o noktasından bloke ediyor. Kişi dengesiz davranıyor. Halsiz, dermansız, yorgun, bitkin oluyor. Bazı insanlarda beyne pıhtı atıyor. Bazı insanlarda kalbe pıhtı atıyor. Bazı insanlarda karaciğere, pankreası, böbreğe, dalak vesaire vesaire. Çeşit çeşit. 6 aydır bununla ilgili çalışma yapıyoruz. Ne yapabiliriz de vagusu harekete geçiririz. Covid'in bloke ettiği vagus nasıl harekete geçirir? Abi bu sadece dışarıda gözüken iskeletteki sistemde değil vagus. Vücudun en büyük, en yaygın iç organlarda da bütün yönetiyor. İç organları. Ama Covid şeytani küreselciler, Bill Gates falan filan işte biliyorsunuz. Öyle bir virüs üretiyorlar ki farklı virüsleri birleştiriyorlar. DNA'sıyla oynuyorlar. İnsan sinir sistemini çökertmek için. Bu sabah bir beyefendi geldi. Bizim ürünleri kullanıyor uzun zamandır. Bütün ailesi. Babasının beynine pıhtı atmış. Bir aydır kullanıyor. İkinci set için gelmiş. Dedim nasıl durum? Çok şükür Allah'a. İyi ki varsın hocam dedi. Ne oldu? Artık ev içerisinde gezebiliyor, tuvalete gidebiliyor. Felç olmuştu adam. Beynine pıhtı atmış. Allah Allah. Şimdi Covid ile ilgili çok araştırma yaptım. Yani en zor çalışmalarımdan biri diyebilirim. Çok zamanımı aldı. Formülasyon hazır. Claw yani karanfil. Long Covid'e karşı. Gönderdim, danışmana müracaat ettim, geri çektim. Uyamadım. Yeniden denedim, yeniden denedim, yeniden denedim. Ve hani bir saray yaparsınız da bir şey unutursunuz. Nedir? Dış kapının dış anahtarı. Anahtarı unutursan nasıl gireceksin içeri? Burada ne? Ben unuttum acaba. Bir şey var, bir eksiklik var diye. Karanfil ekstraktı çok güzel. Cat's Claw çok güzel. Cordyceps. 15 çeşit bitki ekstraktı. Karanfil, cordyceps, ladengülü, geven, astragalus, membranosus, çam kabuğu ekstraktı vesaire vesaire. Hepsi klinik araştırmalarla belgelenmiş ama bir şey eksik. Evet, o da zeytin yaprağı ekstraktı. Şimdi ben şöyle düşündüm. Yani her türlü çalışma, dünyadaki bununla ilgili çalışmaları değerlendirdik. Güzel bir çalışma yaptık fakat bir şey eksik. Şeytani akıl, şeytanca çalışıyorsa, planı varsa Allah'ın da elbette bir planı var. Acaba Kur'an'da bununla ilgili ne var diye düşündüm. Evet, ismi 7 defa geçen zeytin yaprağı ekstraktı var. Kur'an'da ismi 7 defa geçen zeytin yaprağı. Zeytin. Sarayı yaptık, anahtarı da bulduk. Şimdi birçok uzman Çinli, Hindistanlı, Türk Vagus'la ilgili. Mesela Chuni Lee diyor ki elini şöyle tut, kozmik enerjiyi alırsın, top tutuyormuş gibi şöyle. Sonra getir kalbine şöyle tut. Veya göğsüne tut, miden, bağırsaklarını. Buraya tutarsan namaz kılıyormuş gibi. Buraya tuttuğun zaman ne oluyor? Göbeğin 6-7 santim ilerisinde, gerisinde, içeride solar plexus yani enerji merkezi, Çi merkezi var. Çi, Çi diyorlar Çin'de. Enerji merkezi. Bura enerji veriyoruz. Tuttuğun zaman biz farkına varmıyoruz. Namaz kılıyoruz ama farkına varmadan topladık, Allahu Ekber dedik. Topladık enerjiyi, kozmik enerji. Elimizi bağladık. Ne oluyor? Enerji merkezine enerji veriyoruz. İyileştiriyoruz. Namaz kılıyorsun ama farkında değilsin enerji verdiğinde. Böyle tuttuğun zaman göbeğin üzerine enerji merkezine uyarıyorsun. Enerji veriyorsun. Kalbine tuttuğun zaman kalbini güçlendiriyorsun. Kalbine şifa veriyorsun. Enerji veriyorsun. Bunu Çinli Juni Lee Masters. Bu kişinin uzmanı, internette bir sürü videosu var. Ama biz farkına varmadan Müslüman olarak yapıyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Elimizi bağlıyoruz. Otomatik enerji veriyoruz. Günde 5 defa 40 rekat namazla 40 defa enerji veriyoruz. Haşa Allah'ın bizim namazımıza, orucumuza, zekatımıza ihtiyacı var? Haşa. Yok değil mi? Niçin yapıyoruz bu duaları, ibadetleri? Kendimiz için yapıyormuşuz değil mi? Kendimiz için. Enerji veriyoruz. Ondan sonra Master Chi diyor ki kafanı şöyle eğ. Zaten namaz kılarken <laughs> mecbur ediyor. Önüne bakıyorsun Böyle eğersen diyor, vagusu çalıştırır diyor. Şimdi Almanya'da tekvando kursuna gidiyordum. Tekvando hocası Kim Kwang Yu, Güney Koreli. Dedi ki Ettehiyyat'ta oturduğumuz gibi oturun dedi, oturduk. Dedi ki niye böyle oturuyor dedim. Biliyordum senden böyle sorular geleceğini dedi. Bu dedi oturduğun zaman 5 dakika insan vücudunun bütün oksijen ihtiyacını karşılar. Ta akciğerin en ücra köşesine kadar oksijen akar. Enerji verir. Ha dedim biz namaz kılıyoruz. Ettehiyyatı böyle oturuyoruz zaten dedim. <laughs> Günde 40 defa. Allah. Gerçekten mi? He, gerçekten. Aa, sen yapmana gerek yok. Almanya'da kütüphaneye gittim, bir kaset aldım. Meditasyon kaseti. Şu şu hareketleri yaparsan diyor vücudun rahatlar. Allah Allah. Adam kıyamı anlatıyor. Rüküyü anlatıyor. Secdeyi anlatıyor. Sanki Müslüman. Ama Müslüman haberi yok ha. Müslüman değil. Alman. Yoga'nın en ileri şekli diyor. Mesela bazı uzmanlar soğuk suyla duş alın diyor. Soğuk suyla duş aldığın zaman vagusu harekete geçiriyorsun. Soğuk suyla duş alıyoruz. İster istemez yapıyoruz. Yani istemeyenler de mecbur yapıyor. İlişkide bulunursa, evliyse falan filan. Günde 3-4 defa diyor başka bir uzman abdest alır gibi elini yüzünü soğuk suyla yıka. Bileklerine kadar. Zaten yapıyoruz. Abdest alıyor. Vagusu çalıştırıyor. Bütün organları sarıyor ağ gibi vagus sinir sistemi. Burada zafiyet olursa birçok sorun çıkıyor. Abdest alıyorsun, elini yüzünü yıkıyorsun, ayaklarını yıkıyorsun. Vagusun sinir sisteminin bütün uç noktalarına dokunuyorsun. Harekete geçiriyorsun. Enseye biraz şöyle soğuk suyla dokunursan vagusu harekete geçiriyorsun. Bıngıldak, şurada bıngıldak. <laughs> Buraya birkaç damla soğuk su damlatı şöyle masaj yaparsan vagusu harekete geçiriyorsun. Şarkı söylemek veya söylemiyorsan mırıldanmak. Hintliler ne diyor? Hum, hum, hum. Biz ne diyoruz? Hu, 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 hu. Ve şarkı söyle veya hu, hu, hu diye zikret. Vagusu harekete geçiriyor. Gargara yapmak. Abdest aldıkken günde 3-4 defa ağzını yıkarken gargara yaparsan vagusu ağzın içerisindeki sinir sistemini harekete geçiriyor. Nefes alışverişleri 6-3-9. Mesela 6'ya kadar sayarken nefesini şöyle tutuyorsun. 6'ya kadar saydın. Nefes alırken yavaş yavaş alıyorsun. 3 defa 3'e kadar tutuyorsun. 1, 2, 3 sayana kadar nefes vermiyorsun. Nefes verirken yavaş yavaş veriyorsun. Böyle üfürür gibi. 9'a kadar sayıyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye. Böyle yavaş yavaş nefes veriyorsun. 3, 6, 9. Yavaş yavaş alıyorsun. Tutuyorsun biraz. Vagusu harekete geçiriyor. Başka bir Türk uzman da diyor ki şöyle bak. Sol köşeye doğru 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Böyle bak. Bir de elini şöyle başını böyle çekerek bak. Başını böyle çekerek bak. Sağ elinle göğsünü bu tarafa çek. Sol elinle böyle kafanı bu tarafa doğru çek. Şöyle köşeye bak. Bunu da ne yapıyoruz? Namaz kılarken sağa sola selam veriyoruz zaten. Yani bir insan doğru dürüst namaz kılarsa bunların hepsi içinde var zaten. Yüzü böyle masaj yap diyor. Dua ettikten sonra elimizi ne yapıyoruz? Yüzümüze hemen şöyle şapçıyı geçirmiyoruz. Yavaş yavaş böyle masaj yapar gibi. Başka bir uzman da ellerini böyle çanak gibi yap. Gözlerini böyle tut diyor. Vesaire. Yüze çok yoğun bir sinir var. Böyle dua ettikten sonra elini yüzüne sürdüğünde ne yapıyor? Vagusu harekete geçiriyor. Kalbe dokunuş. Kalbi şöyle kalbin üstüne koyuyorsun. Üstüne elini tutuyorsun. Şöyle enerji aldıktan sonra elini şöyle tutuyorsun. Top tutuyormuş gibi açık olacak parmak aralarını. Bu da Chun-Li'nin tarifi. Kalbine tutarsan kalbine şifa verir.
Böyle kıyamda durur gibi yaparsan göbeğin arkasında 6-7 santim ilerisinde solar plexus enerji merkezi var. Orayı harekete geçiriyorsun. Mide, bağırsak, karaciğer, pankreas, dalak, böbrek hepsini harekete geçiriyorsun. Böyle enerji veriyorsun. Kozmik enerji. Çinli söylerse ilmi, Gökçek söylerse ilmi değil. Öyle bir şey yok. Sıcak bir şeye dokunmak. Bunu da Özlem Hanım söylüyor. Limonlu sıcak su. Eline dokunuyorsun. Enerji, sinir sistemini uyarıyor. Veya kahve fincanına dokunuyorsun. Sıcak bir şeye dokunmak. Bayanlar mesela adet günlerinde karınlarına sıcak su torbası koyuyor. Ne yapıyor? Uyarıyor sinir sistemini. Efendim squat. Çömelme hareketi. Şöyle yapıyorsun. Squat internetten bakın, burada anlatmak zor. Günde 3-4 defa 21 defa yapıyorsunuz. Bütün sinir sistemini uyarıyor. Tuz banyosu yapmak. Tuz banyosu yaptığınızda da sinir uçlarını uyarıyor. Efendim Çinlu şu noktaya iki parmak şu parmak arasından şöyle geri iki parmak gerisine. Orada bir boşluk masaj yapıyorsun şöyle. Baş ağrısına, mide ağrısına, ağrılara iyi geliyor. Vagusu harekete geçiriyorsun. Kalbinde rahatsızlık varsa şurada iki tane çizgi var. El bileğinde bir değil ikinci çizgiden sonra iki parmak gerisi. Şöyle iki parmak gerisine. İki tendon arasına masaj yapıyorsun hafif. İki tendon arası. Cinli <laughs> masaj yaptığında kalbe şifa veriyor. Efendim var mı kulaklarını şöyle yan tarafa <laughs> çekersen vagusu harekete geçiriyor. Vesaire vesaire. Yani birçok araştırma yapmak zorunda kaldım. Vagusu nasıl harekete geçiririz diye. Ama vagusu küreselci Yahudi lobisi, Covid'i üretenler, vagusun merkezi sinir sistemine bloke eden long Covid. Çökertiyor, halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik yapıyor, işini yapamıyor, sarhoş gibi oluyor. Beyne pıhtı atıyor, kalbe pıhtı atıyor, organlara tahribat yapıyor. Herkes de burada çalışan sekreter hanım diyor ki ben Covid'den sonra depresyona girdim diyor. Depresif, daha depresif, daha neşeliyken daha gergin, gerilimli. Başka bir bayan Covid'den, long Covid'den sonra diyor, obezite, bir türlü kilo veremiyor. Efendim kabızlık, obezite, kronik yorgunluk, eklem iltihaplanması, yemek yerken zorlanma, migren, sinirsel bozukluklar, stres, kalp atışında anormallik, sağra, ani kalp basıncı, tansiyon vesaire vesaire birçok sorun vagusun görevini yapamamasından. Vagusun pasif hale getiren, yapıyor da tam yapamıyor yani, yanlış olur. İşte bu long Covid küreselcilerin biyolojik bir silahtır aslında bu. Biyolojik silah. Evet, onlar şeytana çalışırken biz Kur'an'dan nasibimizi aldık elhamdülillah. Kur'an'da ismi 7 defa geçen tek bitki, tek ağaç, tek meyve, zeytin. Zeytin yaprağı ekstraktı. Ne yapıyor? Vagusu harekete geçiriyor. Vagusu bloke eden, durduran şeytani akla karşı rahmani. Evet, yani ben zeytin aklıma geçmiyordu. 15 çeşit bitki ekstraktı var. Zeytin yaprağı ekstraktı hiç aklımda yoktu. Düşündüm şeytana hizmet eden küreselciler, gerçekten şeytana hizmet ediyor bunlar yani, şaka değil. Onların böyle bir dini var. Sapıklık. Yani dünyada 8 Milyar insan çok, 500 milyon yeter diyor adam. E ne yapacağım 7,5 milyar insanı? Diri diri gömecekler işte. Bu böyle yollarla öldürecekler. Bu nedenle bu konuda çok araştırdım. Birçok insanda aniden felç oluyor, aniden kalp krizi oluyor, aniden şu oluyor, bu oluyor, halsizlik, çalışamıyor vesaire vesaire. Hepsinin sebebi long covid'in vagus'un fonksiyonunu bozması. Evet, karanfil kapsülü ürettim. Onay için başvurdum fakat uyuyamadım. Burada bir şey var. Şeytani akla hizmet edenlere rahmani bir şey olması lazım. Yani değil mi? Allah insanı yarattı, başıboş bırakmadı. Aklını kullanana bu kitapta her türlü bilgi var. Her konuda. Allah bana nasip etti çok şükür. Böyle bir buluş yaptım. 1000 yılın buluşu. 1000 yılın buluşunu yaptım çok şükür. Evet, yani çok araştırdım. Çok çok geri döndüm. Bir şey eksik, bir şey eksik diye. Dört dörtlük olması için çok çalıştım. Bu long covid'den dolayı perişan olan insanlar. Bilmiyor vatandaş. Kalp krizi zannediyor, beyin felci, beyin kanaması zannediyor. Veya halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinliğin, vücut anormalliklerinin sebebinin başka bir şeyler zannediyor. Ne bilsin vatandaş? Doktorlar da bilmiyor. Sadece bir tane doktor doğru teşhis koyabilmiş. Tansiyonu da sebebi, psikolojik sebebi, yorgunluk, hepsinin sebebi long covid. Çaresi yok, zamanla geçer demiş. Çaresi yok, zamanla geçer. Kur'an'da var. O kadar Kur'an'ı bilgimiz yok ama işte az buçuk. Ben Almanya'da camilerde gençlik kolu başkanı <laughs> yaptım. O nedenle kendimi iyi yetiştirmeye çalıştım. Hocalarla tartışıyordum. Eski tip hocalar biraz Kur'an okumasını biliyor. Kendini alim zannediyor. Hiçbir bilgisi yok halbuki. Gençler geldiler. Başkanım, hoca bize atomdan, elektrondan, protondan, nötrondan falan filan bahsetti ama hiçbir şey anlamadık dediler. Sen şu kimyadan şu elektronlar, atomlar nedir anlatır mısın dediler. Ben de onlara doğada her şey, bütün elementler, atomlar, atom çekirdekleri, elektronlar, protonlar, nötronlar şundan bundan meydana gelir. En basit element helyum falan filan anlatırken orada hoca, oturan hoca sakallı hoca böyle ha. Sus bre dedi, kafir olursun. Niye hoca dedim. Kafir niye oluyor? Durup dururken tövbe tövbe. O atom patlar insanları öldürür. O patlayan atom değil dedim. Havada, suda, karada, denizde, insanda, hayvanda, bitkide olan elementlerin hepsi atomdan meydana gelir. Atom çekirdeği. Bütün gençler güldüler. Hoca rezil oldu. Rezil olunca bunlar münafık dedi. <laughs> Cami cemaatinin yaşlıları alıp hemen 50 metre karşımıza yeni bir cami açtı. Böyle adı hoca olan dangalaklar, hoca olmadığı için dangalaklar birazcık bir şey bilenler hoca diye çıkıyor piyasaya vatandaşı. Neyse. 4 tane hoca attım camiden. Gençlik Kolları Başkanı. Tabii kendimi yetiştirmek zorunda kaldım adamlara cevap vermek için. İşte oradan dolayı dini konuda biraz bilgim var.